Arkadaşlar merhaba. Bugün e, kankamın isteğiyle uzun videolardan atacağım. Yani de bir tane de atabilirim. Bunun, yani bu olabilir sadece. E, bu videoda size ne yapacağımı bilmiyorum. Öylesine açtım. Çünkü vallahi ne yapacağımı bilmiyorum. Hmm, ne yapabilirim? Um, arkadaşlar şimdi herkes yoruma en sevdiği şarkının sözlerini yazacak. Ve ben burada şimdi en sevdiğim şarkının, yani Türkçe olacak ama şarkı sözlerini söyleyeceğim. bir, iki, üç. Ama bu arada baştan söylemeyeceğim. Yani, yani şeyden söyleyeceğim. Biraz e, ilk önlerinde. bir, iki, üç. Pembe mezarlık. Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Açık cesetler şekerden tabutta. Gezinirken ciğerim dolu bir yanda. Çürük çiçek kokusuyla kalbi yatan ölü bedenlerde hepsi. Hepsinin başına birer ölüm perisi. Solup birer pembe gül kokuyorlar. Karanlıkta of hep bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimde bölmek istedim. Seni çok özledim. Çok istedim bu gece kendimi yazmak. Ellerimle kendi mezarımı kazmak. Elimden gelen oturup evimde sana şarkılar yazmak. Arkadaşlar bu arada şey e, şarkıyı söyledim. Bu arada bugün deneme sınavı olduk. Deneme sınavından e, ilk beşe geçtim diye şu anda annemden ödül olarak yani telefonu alabildim. Yoksa belki vermezdi. Şimdi e, bu arada yorumlarda işte dedim ya e, sözleri yazın, şarkı sözlerini en sevdiğinizin. İşte o şarkıları hangi şarkı olduğunu söylemeyin. Biz bulalım. Haydi şimdi görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.